Alo. Perşembe pazarının oradayım. Ha gelmişim. Beni fazla bekletmeyin. Sizi bekliyorum. Tamam hadi biraz acele olun. Tamam.
Oo abi.
Oo kardeşim. Sağ ol kardeşim benim.
Allah kurtarmış seni abi.
İyi sen ne yapsın iyisin?
İyiyim abi, çok şükür.
Kardeşim seni bir yerden tanıyorum ya.
Abi ben senin şeye gelmiştim, görüşe.
Görüşün.
Görüşmeye gelmiştim.
Ha, başım gözüm üstüne. Merhaba Ciger.
Söyle al abi çantasını. Geç abi oturalım öyle ya, duralım. Abi ne yapıyorsun? İyisin.
İyi sen abi çok şükür Allah'a.
Beş sene yattın çıktın bak ha, görüyor musun abi?
Sen de bir ay yattın. Senin gibi güzel bir kardeşim oldu. Ona seviniyorum.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Biz geçelim. Mami siz hasret giderim, biz şu köşedeyiz.
Tamam birader, geçin orada. Ne yaptın abi o cezaevinde kara diye bir tane lavuk vardı, ne oldu? En son şişliyordu.
Onu hallettim ya. İşledim onu ya.
Harbi mi?
Evet.
Yapmışsın abi ya. Abi müsaaden varsa bir sigara yakayım ya.
Ya kardeşim ne demek müsaade senin.
Eyvallah abi.
Hatırlıyor musun? Bizim cezaevinde bir tane çaycı İzzet kardeşimiz vardı. yüz elli milyarlık borcu var bana.
Aynen abi hatırlıyorum, ne olmuş ona?
Mal. Onu nasıl okutabiliriz?
Onu nakite çevirmemiz lazım abi. Yani çeviririz de onu.
Ama sana güveniyorum.
Abi onu bunu boş ver, sana ne anlatacağım. Cevdet Çayır'da bir lavuk var.
Birader kimse yanlış anlamasın da ben bu adama çok yoruldum ha.
Benim de gözüm tutmadı ama hayırlısı bakalım.
Abi biz ne yapalım biliyor musun? Bizim eve kaçalım, bizim evde konuşun muhabbeti.
Ne yapalım? Evet.
Bizim çocukları çağırayım gelsin. Selamlaşalım kaçalım hemen.
Tamam kardeşim.
İçeriden, içeriden çıkan abi oluyor yani. Köpek mi çağırıyorsun amına koyayım, ıslık öttürüyor.
Selo, biz kaçıyoruz abiyle, tamam mı? Sana bir konum atacağım. O konumda bir çanta eşya gelecek. Onu bir okut bizim roman çocuğa. Gelin bizim yanımıza.
Tamam. Abi.
Sağ ol kardeşim benim, Allah razı olsun.
Hadi birader. Ama hızlı gelin ha.
Tamamdır.
Görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet ol.
Abi yeniden gördüğüme çok memnunum.
Ben de seni gördüğüme çok sevindim. Kendinize iyi bak. Görüşürüz Miguel.
Nasip.
Eyvallah.
Hadi abi biz kaçalım ya.
Kaçalım baba.
Alo. Birader ben harbi ayar oldum ha. Ben bu adama ayar oldum, Mami'ye de ayar oldum. Yaptı ayıp birader. Yanlış anlama, biz maşa değiliz.
Ben de anlamadım ki. Birden bir şey öyle dedi ama. Bakalım altından bir şey çıkar.
Ya altın üstünü şimdi başlatma birader, biz çocuk muyuz, bizi ne yapıyor? Hani birader yeni bulduklarına eski bulduklarına değişiyorsa biz de bilelim, tavrımızı ona göre alalım ha. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Seni mi yolladılar birader?
Aynen, amcamın bir iş çıktı, ben geldim.
Hani mal nerede?
Getireyim.
Oğlum çolukla çocukla iş yaptırıyorlar ya bize. Tav oluyorum ya. Bak bakayım birader. Şimdi burada yüz ellilik mal mı var?
Öyledir.
Şöyle durmuyor ama.
Durur durur.
Laf işitirsem laf işitirsin, haberin olsun.
Buradayız. Kaçmıyoruz.
Nasıl? Hadi birader al voltanı sen. Dikkat et kendine.
Sağ ol, siz de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader. Nerede kaldınız ya birader? Ağaç olduk burada.
Merhaba birader.
Merhaba birader.
Bekle birader, işin ne?
İşim var ya birader. Herkes bekliyor. Mal bu mu birader?
Yok un.
Deniyorsunuz mu birader? Bakalım beraber tadına.
Yok birader sen bak keyif.
Eyvallah.
Eyvallah bizden.
Mal güzel birader, bunun değeri kaç?
yüz elli birader.
Bu yüz lira birader bu mal.
Ne demek yüz lira ya? Hayırdır ya?
yüz lira birader bu mal.
yüz elli birader, ne yüzü?
yüz lira birader bu mal. Ben başka para vermem bu malı.
Hayırdır oğlum?
Hayıra belediye bakıyor birader.
Senin o burnunu bir kırarsam kokoyunu bırak nefes alamazsın lan.
Vallahi fark etmiyor birader.
Oğlum çocuk.
Fark etmiyor vallahi birader.
Neyi fark etmiyor birader?
yüz lira birader, vermiyorum o zaman.
Ne yüz lirası oğlum?
Al malını git birader.
Oğlum.
Ne var lan Selo? Birader o Sümüne meydanının oradayım. Geleceksen gel. Oğlum Cevdet Çayır'ın şeylerin adamları gelecek. Bizim istediklerimizi getirecek. Hadi bekliyorum. Oo Selo.
Ne söylüyorsun oğlum? Tam yakışıyor mu lan sana?
Ne oldu oğlum? Ne olduğunu söyle bir.
Yakışıyor mu lan?
Ne alaka söyle bak.
Oğlum gala vuruldu senin yüzünden lan.
Ne zaman? Gel tamam oğlum gel anlat bakayım sesi.
Oğlum dün oldu tabii. Ya ne anlat oğlum? Abin geldiğinden beri götün başına ayrı oynuyor.
Oğlum oğlum daha düne kadar galonun arkasına atıp tutuyordu, şimdi böyle mi olur mu galoyla?
Maşa niyetine kullanıyorsun bizi lan. Hayırdır oğlum, ne atı amına koyayım?
Ne oldu?
Senin yüzünden adam vuruldu. Yakışıyor mu oğlum sana?
Ya oğlum gal... Ya Alperen git.
Oğlum bak seni.
Alo abi. Bunlar iki kişi oldu abi. Mami tek değil.
Bir kişi iki kişi fark etmez. Hepsini öldür gel buraya.
Tamam abi.
Ya sokarım şimdi galonla sana da.
Oğlum yakışıyor mu lan? Bana kardeş diyordun, şimdi silah doğrultuyorsun. Bu saatten sonra bana da selam verme ha, bu kadar.
Sevgili kardeşlerim, abilerim, şu hayatta değer verdiğim her şeyin kaybolması ve kaderin üstümde oyunlar oynadığı şu zamanlarda canımdan can biricik kardeşim Selo'yu kendi silahımdan çıkan kör bir kurşunla toprağa verdim. Ne kadar zamanında sevmesem de çocukluk arkadaşım, son iki senedir yoldaşım Galo'yu da aynı şekilde koruyamadım. Bu iki kardeşim dışında benim yüzümden bir sürü genç canından oldu. Selo'nun sevdiğim bir lafı vardı.
Bize selam veren beş dakika yaşıyor.
Söylediğinde kızardım ama şimdi bu lafın ne kadar doğru olduğunu anlıyorum. Hepinize yaşattıklarım için özür dilerim. Ölümlerin sona ermesi için kendi canıma kastediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Muhammed Ali Akçay. Çok şükür ya.
Alo. Söyle kardeşim, iyi misin? Yok bir şey olmadı ya, tamam. Tamam hadi dikkat et kendine.
Hayatım değişti bir anda. Rüyalar bir bir gerçek oldular. Kaygılar, korkular, uykusuz gecelerim son buldular. Rüyalar, rüyalar bir bir gerçek oldular. Kaygılar, korkular, uykusuz gecelerim son buldular. Hani hayaller karın doyurmuyordu ya, diploması olmayan adamdan sayılmıyordu ya. Şimdi yok satarız inan kara borsada. Merdiven dayadık çekmeceden yıldızlara. Gökyüzünde bir, yeryüzünde bir, sedef bir. Artık rüyalarım da o kadar uzak değil. Hayal fabrikası gibi işler M O B. Seni sen yapan düşlerin emin ol ki ciron değil. Kovaladığım şey para değil rüya. Çok bilmiş sübbelere göre pişman olacaktım güya. Bir dilek tuttum gerçek oldu her şey o an. Bir kelebeğim artık yırtılıyor kozam. Gökyüzüne değdim ben, birçok kötü güne değdi. Söyle benle eğer sevdi sen, inan artık hepsi geçti bir anda. Rüyalar bir bir gerçek oldular. Kaygılar, korkular, uykusuz gecelerim son buldular. Rüyalar, rüyalar bir bir gerçek oldular. Kaygılar, korkular, uykusuz gecelerim son buldular. Anne Ayson abla meleklerim, biraz daha var zamanı. Yanımda çocukluğum oluyorum, ailemin kahramanı. Hazır mıyız Onur? İzlerim ölen kelebekleri, has olan renkleri, buz gibi evleri, kopkoyu demleri. Mahalle öğretir, hayale engeli, yaşlanır gözlerim, öylece bekledim. Kurak güneşleri, fırtına sesleri, üstüne şarkılar, tetik nöbetleri. Sordum hep anneme, bu bitecek değil mi? Rüyalar, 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 rüyalar bir bir gerçek oldular. Kaygılar, korkular, uykusuz gecelerim son buldular. Rüyalar.